Buzla buz oluyorlar. Öyle yani, okey.
Zepkan.
Onu
Ha, o muymuş?
Galiba yakınlarda var.
çiçek adamı öldür.
Evet.
Smoke var mı?
Evet. Bu farklı bir dev gibi sanki.
Beni şokluyorsun, beni şokluyorsun, beni şokluyorsun.
Kanka devi şoklasak daha iyi.
Evet, no.
O direkt yiyecek bizi.
Bu orospucu çok erken kampladı ya.
Değil mi?
Biraz uzaklaşsın öyle şoklayalım.
Dur, sessiz olun.
Eğil.
Sessiz olun.
Bir dakika.
Eğil. Küçül. Ölecek. Tam önünde.
Yemedi, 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 <laughs> yemedi.
Şok işe yaramıyormuş galiba.
Sinirlendi. Sinirlendi.
Versene bir.
Devi öldürmenin bir yolu yok galiba ya.
Tabii.
Sinirlendi.
Devi öldürmenin bir yolu yok galiba ya.
Bekle bakayım. Şşş.
Geliyor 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 geliyor. Şerefsiz geliyor.
Yapma yapma, bir çıksana. Açımdan çık.
İleri gel o zaman göt.
Geleceğim zaten. Pst, yakışıklı, yakışıklı. Yakışıklı.
Orada biz kaçalım ya. Şöyle.
Beklerken biz gidelim mi?
Ben kaç.
Aa, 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 zepliyor.
İşe yarıyor ama şey
Yarrağı yedik, yarrağı yedik, sinirlendi.
overheat işe yarıyor ama overheat olmaması gerekiyor.
Zıplanıyor muymuş reis?
Tamam.
Peki.
Kim yok? Birisi yok burada.
Biri daha geliyor. Meriç dışarıda.
Biri yok burada. Ha, Meriç dışarıda.
Meriç dışarıda. Meriç telsizin var mı? Abi etrafın boş şu an ama nerede olduğunu anlamadım ya. Ormandasın da.
Duymuyor bizi.
Meriç. Meriç.
Şşt.
Meriç biz şeyde kaldık.
Demir.
Gemide kaldık. Bu şoklanabiliyormuş ama devler.
Efendim.
Öteki zıpkanı al.
Kanka ikisi de gitmesin.
Tam önümüzde.
Ha. İyi tamam.
Tek Zepkan dash mi yapacaksınız?
O zaman şöyle yapıyorum beyler.
Kanka Zepkan yapınca sinirleniyor.
Biliyorum da kaçmaya hazır olun bence.
İki tane var.
İki tane mi var?
Koşmaya hazır olun.
Ananın amı dur.
İki tane var. İki tane var.
Kanka iki tane var Emre.
Bakayım.
Abi iki tane oldular. Kapıda kempliyorlar.
Tamam tamam, dur sakin ol. Beyler kaçmaya hazır mısınız?
Tamam bekle giderler ya.
Meriç sen neredesin lan? Ha köprüden geçmişsin gördüm.
Demir koşmaya hazır mısın? Çekil oradan.
Benim burada, benim burada.
Meriç köprüde.
Bekle gidiyor ya.
Meriç o taş köprüde. Şu an çıksanız öbür
O zaman koşalım.
Senin oraya geliyor.
taraftan, öbür taraftan koşun. Öbür taraftan koşun, geliyor. Geliyor, üstünüze geliyor. Emre öldü. Evet.
Aha.
Emre öldü mü? Evet, Emre öldü. Eclipse sikeyim.
Abi bunlar iki tane bizi campliyorlar. Meriç ne yapacağız hiçbir fikrim yok ya. Sen gir istersen lootlamaya çalış. Ben seni yönlendireyim. Tek başına ne kadar olur bilmiyorum da. Çünkü bunlar kapıdan çekilmiyorlar. Demir de gitmeyecek gibi. Demir gideceğim mi? Demiri de yediler. Kanka sen lootla orayı. Sonra gelmeye çalış. Ben çünkü buradan siksen çıkmam.
Tamam, tamam deneyeyim bakayım abi bir şeyler.
Gir abi sen önden koparabileceğin bir şeyler varsa.
En kötü yani basar gidersin sen.
Yani en kötü basar giderim. Sen şey yap. Sen gir ana kapıdan.
Sakal bıyık hali.
Sakal bıyık halini görmedim, hayır.
Abi düzgün abi.
En son temiz tıraştın sen.
Üstünde bir şey var. Bir şey var. Çok da var bir şey yok.
<laughs>
Neydi?
Evet canavar canavar çok
Evet canavar.
Elindeki şey şu an ağır bir şey mi? Envantere sığan bir şey mi?
Stop levhası.
Gel abi sen gel biz gidelim.
Okey. Çünkü bir şey yapamayacağım gibi ona. Bir şey yapamam yani ona.
Aynen gel sen gel. Gel biz gidelim. Eclipse'e gireni siksinler.
Yaparlar.
Sen gelmeye çalış eğilerek. Aralara dikkat et. Ben seni yönlendirmeye çalışacağım devler arasında.
Yok yok. Arı çağırmaya çalışayım diyor.
Ha. Olabilir. Tam önünde olacak.
Tek başına çalamaz.
Tam önünde kovan var galiba.
Ne kadar uzağım senden?
Benden biraz uzaksın abi. Tam önünde şu an ama bir alınabilir item gözüküyor.
Gördüm gördüm. Biliyorum biliyorum ama işte uzaksam cesaret edemedim.
Ölecek.
Ya da deneyeceğim ya deneyeceğim bir dakika.
Ölecek.
Bir etrafından dolan onu.
Ölecek.
Bir bakayım.
Hani devler de var. Kesinlikle ölecek.
Şu an yakınında dev gözükmüyor.
Aha kaçtı lan.
Uzaklaş, bir süre sonra takip etmeyi bırakıyorlar zaten.
Öldü. Öldü.
Enerjisi bittiği an öldü.
Bu arada.
Yok ya yemedi.
Tek kişi yapılmıyor o ya. Denedik, çok denedik.
Mü? Meriç. Meriç. Ya ben Meriç öldü. Yarramayın.
Yaratık lan. Çok çirkin yaratık, anasını satayım.
Hı,
Eclipse'e hayır konusunda hemfikir miyiz?
evet.
Değiliz.
Yarramiye.
Elektrik çıktı.
Ya bence çok güzeldi ama çıkamadık.
Abi Meriç'in gördüğü yaratık o kadar çirkin bir şey ki anasını satayım.
Forester mı?
Abi hayır, Forester değil.
Hayır.
Böyle yerde böyle erimiş et gibi bir adam var.
Kanka şey bu bir tane balık var ya amına koyayım.
Aa.
Burnu var. Çok çirkin balık.
Biliyorum. Glowfish.
Ona benziyor. Glowfish değil lan.
Glowfish değil.
Globu.
Dur. Dur dur.
Ya bir de çok hızlı ya.
Bir dakika, bir şey deneyeceğim.
O çok korkutuyor adamı.
Aynen blobfish.
O.
Orospu çocuğu ona benziyor.
Offense'e gidiyoruz.
Öyle o kadar hızlı ki. O çok sıkıntı.
Sana bir daha nah terminal.
<laughs> Allah.
Sana bir daha nah terminal.
Bir dakika, bir şey deniyorum şu an.
Nah.